Merhaba arkadaşlar, şimdi CS oynuyorum. İstek oyun var mı? İstek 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 istek. İstek oyun var mı? Lazer, tamam. Açtığım gibi lazer yapabilen yapsın. Silahlarımı alayım ben, tamam. Tamam mı? Lazer lazer lazer. Ya herkes kaçak yaptı ya. Bir de kasıyor bende. Lan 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 lan. Tamam, ön tele geldi. Buk yapma, buk yapma, buk yapma, buk yapma. Ön tele geldi, ön tele geldi, ön tele dışı en fazla verdim bir, verdim iki, verdim üç. CT menü. Menüler gömeceğim. Bak. Gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç. Hadi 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 hadi. Enfe yay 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 yay. Yay abicim. Yay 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 yay. O bir el got söylüyorum. O bir el got. Y nokta CT menü. Kardeş bende de hiç var. İki kişi sonra alırım. İki kişi sonra alırım. İki kişi sonra alırım. Kaçın. Kaçın abicim. Kaç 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 kaç. Şu iki kişiye bulaşmasın hadi ya. Bir kişi sonra alacağım. Bir kişi sonra alacağım. Hadi. Bari sana bulaşmasın. Bulaşmasın sana hadi. Kurtar kendini hadi. Bir kişi sonra alacağım. Bir kişi sonra alacağım. Ne HP'miş be. Tamam. Don var, don var, don var, don. Don var. Herkes eğilerek kafese. Tamam, don bas, infaz bas. Atma o bana. O bombayı bana atarsan seni vururum. Seni vururum. Eğilerek kafese at. Eğilerek kafese kardeşim. Tamam be. Tamam. Geç geç geç. Geç kardeşim. Geçiyor mu bir, geçiyor mu iki. He tamam, acımayacağım. Bu cüce bu deve, bu cüce bu deve, bu cüce bu deve. Don box, infaz boz. Her şeyi boz. Oyun oynuyoruz. Cücük. Deve. Kardeşim en son yapanı vuracağım bak. Tamam mı? Seni affettim bir kere. Ama bir dahakine affetmem. Cüce. Kardeşim cüce dedim, cüce. Tamam hadi affettim. Devük.
Y nokta M G atma bir dakika. Osman Gazi 15. Beni alırsan 12 daha. Hadi Dombos infaz boss at lerini at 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 at. Bak. Sen mi alacaksın? Çok pis kasıyor. Senin sürenden gidiyor, benimkinden gitmiyor. İyi oynadım bakıyorum. Tamam, 15'te 16'da koruma alacağım. Bu Elgot'tu. Tamam. Oyunlardan ne oynatayım? Ne oynatayım? Ne oynatayım? Tamam, kuş avı oynatayım mı? Kuş avı ya da Hakiki. Tamam, Hakiki oynatıyorum. Bak zıplayan infaz. Ben söylüyorum. Dur ben şu silah. Hak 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 abi hak. Hak abi hak. Hak abi. Aynen hak açıyorum. Y nokta C T menü oyunlar 9 9 Hakiki oynatıyorum. Zıplayan infaz artık. Bu saatten sonra zıplayan infaz. Gel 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 gel. Bak tamam hop. 3 3 3. Gel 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 bak 800 800 bak 800. Bak adam geldi 800 bak 800. Tamam gel, tamam gel. Gel bak 800 800 tamam. Tamam gel 800 bak. 800 800. 800 bak kardeşim 800. 800 bak 800. Bak ben zıplıyorum bak. Bak ben zıplıyorum işte bak. Geliyor musunuz bir? Bak gelmezseniz ikinizi de vuracağım. Affetmeyeceğim. Lan 800 800. Geliyor musunuz bir? Geliyor musunuz iki? Geliyor musunuz üç? Ben vurdum bir. Vurdum iki. Vurdum. Bak adam geliyor abicim. Bak 800 800. Lan vallahi 800. 800 800. Kedi. Kedi 800. Kedi bak hadi. Kedi vallahi 800 bak 800. Lan Emre niye kill çektin? Vallahi 800 bak 800. Dur bir dakika kal burada bak kedi. Bir dakika. Adam yok mu şimdi?
O bir adam nerede? Kedi ne oldu? Sılay atın buna. Sılay. Sılay atın. Tamam. Daha istek oyun var mı? Gün kaç, gün kaç, gün. Gün tamam. Günü bana söyleyin tamam. Gün kaç? 29? La gün kaç da? Dalga geçmeyin. Map değişelim. Map değişelim. Değişmeyelim mi? Tamam kalalım o zaman, sıkıntı yok. Tamam. Sey abi. İstek oyunun var mı? Tamam seni kırmayacağım. KZ oynatacağım ulan. Dur ben şu silahımı bir alayım. Şunu da böyle Y nokta C 4 süre 20 saniye vereceğim. Lan Y nokta C T menü aya C4 sürülgem 10. Bir dakika. Efendim. Yok kalmadı. Nasıl yani? Yo. Su mu yoksa çay mı? Çay dolu. Su yok. Su az yani. Koydun mu? Tamam. Ben şu an olmaz ama. Lan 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 lan. Oho! Abi oradan bombalar geliyor. Gelmeyen şey mi var?
Ya Sey abi yapma ya, yapma, tamam yapma. Helal Sey abi. Tamam. <clears throat> Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi bye.